Evet, Soruyorum programından tüm Cep Haber takipçilerimize merhabalar diyoruz. Biliyorsunuz e, belediyelerin bugüne kadar yaptığı e, yatırımları sizlere anlatıyoruz. Bugün de Çorlu Belediyesi'nin iki bin yirmi yılında Çorlulara kazandırdığı Atatürk Evi'ndeyiz. E, bugün tabii e, özel bir gün. Yarın on Kasım, Büyük Önderimiz atamızın ebediyete intikalinin seksen beşinci yıl dönümü yarın. Bugün itibariyle Çorlu'daki okulların o minik öğrencileri de Atatürk Evi'ni dolduruyorlar. E, gruplar halinde dakikalık öğrenciler içeriye alınıyor. Ulu Önder'in hem hayatı hem bizlere kazandırdıkları tek tek anlatıp bugün biz de sizlere Çorlu Belediyesi'nin, tekrar ediyorum, iki bin yirmi yılında kazandırdığı Atatürk Evi'ni hep birlikte gezeceğiz. Hemen şöyle e, bakalım. E, tam e, bilet on beş, öğrenci de beş lira. E, buranın geliri, biliyorsunuz Çorlu'nun Filizleri diye bir proje var. Buradan elde edilen gelirin tamamıyla üniversitede okuyan öğrencilere burs veriliyor. O da çok güzel bir şey. Evet, görüntülerden de gördüğünüz gibi burası cıvıl cıvıl öğrenciler vardı. Ee, özellikle Tekirdağ'dan, e, okullardan e, Atatürk Evi'ni ziyarete gelen öğrencileri çektik, size görüntüledik zaten. Şimdi biz e, giriyoruz, biraz boşaldı içerisi. E, sizlerle birlikte bugün Atatürk Evi'ni gezeceğiz. Merhabalar Bahar Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, bugün Atatürk Evi'ni e, Bahar Hanım'ın rehberliğinde sizlere tanıtmaya çalışacağız.
Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evin birebir aynı ölçülerde oluşturulmuş şekli. Şu anda evin bodrum katındayız. Asıl kısımlar üst kattan başlıyor.
Evet.
Burası e, belediye başkanımızın Atatürk'ün fikirlerini e, gelecek kuşaklara aktarmak, onun anısını yaşatmak için hayata geçirmiş olduğu bir proje. Şu anda bodrum katındayız. Asıl kısımlar için yukarı ilerleyebiliriz.
Tamam. Tabii yarın on Kasım.
Evet.
Ee, çok da öğrenci vardı bugün. Öğrencilerin ilgisi nasıl Çorlu Atatürk Evi'ne?
Şu anda öğrencileri biz rezervasyonla ağırlıyoruz burada. Önceden okullar bizi arıyorlar, rezervasyon alıyorlar ve biz onlara rehberlik ederek kısım kısım gezdiriyoruz. Sadece sizin az önce gördüğünüz bugünün öğrenci sayısı yedi yüz yirmi kişiydi yine. E, maksimum sayılarda öğrencilerimizi ağırlıyoruz.
Tabii sadece Çorlu değil, civardan da mesela az önce Tekirdağ'dan gelen bir grup vardı.
Evet, Silivri, Kapaklı, Tekirdağ, e, şehir dışından da çok fazla ziyaretçimiz var. Onları da ağırlıyoruz. Çerkezköy'ü unuttum, onu da ekleyeyim.
Çerkezköy, yani tüm ilçelerden, Tekirdağ'ın tüm ilçelerinden Çorlu Atatürk Evi'ne öğrenciler, e, vatandaşlar da tabii geliyor.
Evet, ziyaret ediyorlar. Ee, zaten şöyle oluyor, şehir dışından turlar düzenlediklerinde Atatürk Evi, Balmumu, Çorlu Evi'ni sırayla gezdikleri, Masal Parkı, Ters Evi ziyaret ettikleri bir gün oluyor. Dolu dolu bir gün geçiyor.
Dolu dolu, evet, çok fazla projeler var tabii Ahmet Başkan'ın hayata geçirdi. Hemen istersen alt kattan mı başlayalım, böyle başlayalım.
Burada neler var Bahar Hanım?
Burası bizim çocuklar için oluşturduğumuz bir çocuk bölümü. Burada geldiklerinde oturup belgeseller izledikleri ve böyle puzzle'ların, boyama kitaplarının satıldığı bir kısım. Ee, burada Atatürk'ün manevi çocuklarından bahsediyoruz. Atatürk'ün çocuk sevgisinden bahsediyoruz çocuklara. Böyle bir alan.
Evet. Devam ediyoruz. Evet, diğer odalara doğru yolculuğumuz devam ediyor. Burada sanıyorum satış yapılan e, magnetler var atamızla ilgili.
Rozetler, magnetler. Burası Anıtkabir'den gelen hediyelik eşyaların satıldığı satış bölümü. Burada Anıtkabir'e gidip alamayanlar veya oradaki ürünleri merak edenler ürünlerle buluşup satın alabiliyorlar.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar hepsinin üzerinde yazar, magnetler, hepsinin ürünlerin üzerinde fiyatları var ve bizim tabii bu Atatürk Evi elde edilen tüm gelirlerle öğrenci okutuluyor.
Üstlerinde yazıyor, üstlerinde yazıyor.
Hediyelik eşyalar da buna dahil yine biletler gibi. Burada ürünleri görüyorsunuz.
E, Çorlu'nun Filizleri projesi kapsamında e, Atatürk Evi'nin tüm geliriyle burs öğrenci okutuluyor. Onun da bilgisini zaten girişte de vermiştim. Üst katlara doğru ilerleyelim. Evet, üst kata doğru çıkıyoruz Atatürk Evi'nde. Burada tabii atamızın askerlik dönemine ait çok güzel fotoğrafları var.
Evet, fotoğraflar kronolojik olarak devam eder. Atatürk'ün askerlik hayatıyla başlıyor, bin dokuz yüz otuz beşe kadar devam ediyor. Aslında Atatürk şöyle bin dokuz yüz yirmi yediden sonra her gün özel olarak en az üç tane fotoğraf çektirmiş. Bunun için özel bir koleksiyon yapılmış, özel fotoğrafçılarla çalışılarak. Hani bu gördüğümüz fotoğraflar da tesadüf değil, bilinçli bir arşiv çalışması. Onu söylemek isterim.
Evet, yukarıya doğru devam edelim. Tabii burada e, merdivenler boyunca atamızın özellikle askeri dönemde çekilmiş çok güzel fotoğrafları var. Evet, Çorlu Atatürk Evi'nin bir üst katındayız şimdi. E, burayla ilgili biraz e, bilgi alacağız tabii.
Burada camekanlar, burada Atatürk'ün kendi el yazısıyla oluşturmuş olduğu dil bilgisi çalışma notlarını görüyorlar. Ee, bunların orijinalleri bugün Şişli'deki Atatürk Evi'nde sergilenir. Burada da birer nüshaları var.
Evet. Hemen e, Atatürk'ün çalışma odasıyla devam edelim. Tabii e, çok öğrenci geliyor. Çok öğrenci geldiği için de yarın zaten on Kasım e, çiçekler var Atatürk'ün e, balmumu heykelinin önünde.
Bu kısımda, e, Atatürk'ün silikondan yapılmış bir heykeli var. Biz çocuklara diyoruz ki Atatürk bugün yaşıyor olsaydı, karşılaşsaydınız boyu bu kadar, e, ölçüleri böyleydi diye anlattığımız bir heykel. Burası çalışma odası. Konsept olarak da aslında Atatürk'ün çalışması için şaşalı odalara ihtiyacı yoktu diyoruz. Ömrü çünkü savaş meydanları, ardından yurt gezilerinde geçiyor. Onun çalışması için böyle küçük bir masa, alçak bir sandalye ziyadesiyle yeterli olurdu. Konsept bu. Bunun üzerine oluşturulmuş bir alan. Burada gördüğünüz gibi çocukların getirmiş olduğu hediyeler, çiçekler, bu haftanın anlam ve önemini belirten.
Tabii burada bir tane de gazete çok dikkatimi çekti. Ulus gazetesi yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi Atatürk'ün Çorlu'ya sanıyorum gelişiyle ilgili.
Çorlu'ya geliyor bin dokuz yüz otuz altı ve otuz yedide. bin dokuz yüz otuz altıda geldiğinde bu bölgeye yerleştirilen mübadillerin durumlarını inceliyor. Mesela en çok Muratlı'ya yerleştirilmiş. Muratlı'yı geziyor, evlerine kadar durumlarını inceliyor. otuz yedide geldiğinde de bu gazete haberleri onları anlatır. Trakya manevraları için geliyor. Aslında bu Trakya manevraları İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimalinden dolayı yapılıyor. Ee, yani bizi savaşa sokarsanız ordumuzun gücü budur, bu bölgeden dünyaya duyuruluyor. Onunla alakalı basın haberleri.
Evet. Hemen, e, diğer odaya doğru ilerliyoruz. Burası da, e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri çalışma odası. Evet, atamızın çalışma odasındayız. Özellikle askeri çalışma odasında. Bu odayla ilgili de biraz bilgi alalım.
Bu odada elli yedinci Alay köşesi yer alıyor. Çanakkale Savaşı'nda elli yedinci Alay'da, e, yer alan Çorlulu askerlerimizden isimlerine ulaşabildiklerimizi görüyorsunuz. Mesela altta künye numaraları var. Başında K olanlar karargahta şehit düşenler. Altlarına da liyakat madalyaları asıldı. Onları görüyorsunuz. elli yedinci Alay sancağı var yine yukarıda. Camekanda da Çanakkale Savaşı'nda kullanılmış gerçek mermilerden oluşturulmuş bir alan var.
Gerçek mermi birebir.
Evet, Çanakkale'den toplanmış mermilerle oluşturulmuş bir alan. Ee, karşıda bizim yine, e, gazete küpürleri var. Ee, orada arşiv belgeleri. Burada bana göre sağ altta kalan Atatürk imzalı belge Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedide Çorlu'ya geldiğinde Çorlu'nun eksiklerini kaleme aldığı belge. O dönemde Çorlu için bir havaalanı yapılsın diyor Atatürk ve hayvan sayısı eksik tamamlayın diye bu belgeyi oluşturuyor.
Geleceği görüyormuş.
Benim, e, bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz yetmiş beşte açılabilmiş askeri havaalanı. Ama bu belgenin oluşturulma tarihi bin dokuz yüz otuz yedi. Oluşturup İsmet İnönü'ye emir olarak gönderiyor Atatürk. Yine bu odanın içerisinde fotoğraflar var. E, Atak-, Atatürk'ün otuz yedide gelişiyle alakalı fotoğrafları görebiliyorlar. Yine çalışma masası, döneme ait kitaplar, yazı takımının, e, parçalarını görüyorsunuz. Odanın ortasında da Atatürk uzun saatler çalıştığı için genellikle çalışma odasında böyle çay veya kahve içtiği mangallar olurmuş. Onu temsil eden bir çay mangalı var.
Karşıda hemen çok büyük bir resim dikkatimi çekti. Bu resim sanıyorum Atatürk'ümüzün Çorlu'ya gelme resmi.
Evet, Atatürk'ün Çorlu'da olduğu fotoğrafı, yanında Salih Omurtak Paşa'nın oturduğu Atatürk'ün Çorlu fotoğrafı. Bir tane daha var zaten, Kolordu binasından inerken çekilmiş. Onu da yine üst katta gösterebilirim.
Evet, ikinci kattaki ziyaretimizin son odası da mutfak.
Evet.
İsterseniz onu da, e, takipçilerimize bir gösterelim.
Tabii. Mutfak klasik Rum mutfağı dediğimiz biçimde oluşturulmuş. Karşıda kuzine denen ocak, döneme ait eşyalarla oluşturulmuş bir alan. İşte yine yayık var, gaz lambaları. Tabii çocuklara anlatırken özellikle biz o dönemde elektrik yoktu, bunlarla aydınlanıyorlardı diye gösterdiğimiz gaz lambalarımız var.
Tabii çocuklarımız ne gaz lambası biliyor ne, ama bir şey dikkatimi çekti. E, burayı ziyaret eden çocuklardan, öğrencilerden bir tanesi Atatürk'ün okuduğu kitap sayısını koşarak öğretmenine anlatıyordu.
Evet.
O, çok gurur duydum. Yani bilmiyormuş çocuk, burada öğrenmiş, ne kadar mutlu olmuş. Bu kadar çok kitap okumuş atamız demiş.
Evet, Atatürk Evi'nin bahçesinde de o sayı kadar gül var. üç bin dokuz yüz doksan yedi kitap. Aslında çocuklara rehberlik edişimizin sebebi de bu. Hani Hı hı. biz onlara ne katabiliriz? Bizden birkaç bir şey öğrenmeleri için her gelen öğrenciye rehberlik ediyoruz.
Vallahi katmışsınız, şahit oldum aşağıda. Evet, Çorlu Atatürk Evi'nin ikinci katını sizlerle birlikte gezdik. Şimdi son kat olan üçüncü kata bir bakalım orada neler var.
Evet, üst kata doğru ilerliyorum.
Tabii üst kata çıkarken yine atamızın burada, e, askeri dönemden resimleri mevcut. Evet, üçüncü kata geldik. Burada yine bizi o dönemin gazeteleri Cumhuriyet, Ulus karşılıyor. Hemen karşıda Zübeyde anamız var. Sırayla hepsini anlatacağız takipçilerimize.
Evet, bu kısımda oturma odası ve yatak odasının bulunduğu bölümler var. Yine heykeller Zübeyde Hanım, Makbule Hanım ve Ali Rıza Bey'in heykellerini görecekler. Heykeller bal mumundan yapılmış, Yılmaz Büyükerşen'in yapmış olduğu heykeller. Ee, Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Bey'in heykelleri fotoğraflardan görüldüğü kadarıyla oluşturulmuş. Ama Makbule Hanım Atatürk'ün ölçüleri hayatta olduklarındaki halleriyle birebir ölçülerde oluşturulmuş.
Birebir ölçüleri.
Oturma odasına doğru ilerlersek.
İlerleyelim. Evet. Üçüncü katın ilk odası oturma odasından başlayalım takipçilerimize. Tabii öğrencilerimiz özellikle bu sedirlerin ne olduğunu bilmiyorlardır ama buraya geldiklerinde o dönemde sedirlerin olduğunu zaten, e, anlatılıyor.
Evet, oturma odası Selanik'teki evde Atatürk bu konumlu odada doğmuş diyoruz biz ziyaretçilerimize. O döneme ait yine sedirler, odanın ortasında bir kahve mangalı var. Atatürk'ün askeri fotoğraflarını görüyorlar. Böyle bir
Evet, şimdi de, e, atamızın yatak odası olarak oluşturulmuş, e, odadayız.
Burası yatak odası. E, yatağın üzerinde serili olan Türk bayrağı yüz elli yıllık bir bayrak.
Çok büyük ayrıntı, yüz elli yıllık.
yüz elli yıllık el dokuma bir bayrak. Yine yerdeki seccade krem rengi, o da el dokuma. O döneme yakın bulabildiğimiz objelerden. Bir, o dönemlerde evlerde dolap olmadığı için böyle sandıklar kullanılırmış diye anlattığımız bir sandık örneği var. Odanın ortasında el yazımı, e, Kur'an-ı Kerim görüyorlar yine.
Evet, Atatürk Evi ziyaretimizin son noktası da banyo.
Evet, banyo kurnalı, takunyalı bir banyo örneği solda kalıyor.
Evet, bu resimle ilgili de biraz bilgi alabilir miyiz? Ben Çorlu'da olduğunu tahmin ediyorum.
Bu fotoğraf yine bin dokuz yüz otuz altı Haziran ayında çekilmiş Atatürk'ün Çorlu'yu ziyareti. Kolordu binasından inerken çekilmiş. Yine yanında arkasında Salih Omurtak Paşa'nın olduğu o fotoğraf.
Evet, Atatürk Evi'nin üçüncü katını da sizlere gezdirdik. Şimdi aşağıya doğru tekrar iniyoruz. Evet, Atatürk Evini gezdik. Teşekkür ediyorum Bahar Hanım'a da. Son cümlelerinizi alalım.
Müzemiz on ile on yedi saatleri arasında açıktır. Ee, tam bilet on beş şu an için. Öğrenci beş lira giriş ücreti var. Biz bu güzel projeyi, e, halkımıza kazandırdığı için ve bu kadar güzel ziyaretleri sağladığı için belediye başkanımıza Ahmet Sarıkurt'a bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
<laughs> Hoşçakalın.
Evet, Atatürk Evi'ndeyiz. Ee, Çorlu Belediye Başkanım Sayın Ahmet Sarıkurt da yanımızda. Başkanım merhaba.
Merhaba.
Evet Sayın Başkanım, e, yarın on Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen beşinci yıl dönümü. Bu bağlamda sizin de duygu ve düşüncelerinizi almak isterim.
Öncelikle Çorlu'nun en güzel evinde, Atatürk evindeyiz. Ee, Kurtuluş Savaşımızın önderi, ebedi başkomutanımız, Cumhuriyetimizin, özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın var edicisi, milletiyle beraber bugün yaşadığımız hayata evrilen yaşantımızın önderi, seksen beş yıl sonra hala hepimiz tüylerimiz diken diken olarak atamızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Öyle tahmin ediyorum dünyada çok az insana nasip olan bu sevgi, bir yandan üzüntü, evet, ama bir yandan da o sevgi, dediğim gibi tüylerimiz diken diken oluyor. on Kasım için yapacağımız konuşmaya çalışırken Atatürk'ün kendisiyle ilgili bir değerlendirmesi var. Onu ifade etmek isterim. Her bir cümlesi çok kıymetli. İki Mustafa Kemal vardır diyor atamız. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Ne kadar güzel ifade etmiş. seksen beş yıl sonra aynı duygularla, minnetle, şükranla, özlemle, büyük bir sevgiyle anıyorum. E, Bu eve çokça ziyaretçi geliyor. Çok büyük mutluluk duyuyorum. Yani Atatürk evimizi bu şehirde yaşayan hemşerilerimizle beraber var ettik. Onların sevgisi, ilgisi, desteğiyle Cumhuriyetçi, Atatürkçü insanların yaşadığı Çorlu'muzda her birimizi temsil ediyor. Ee, ve özellikle evlatların bu eve ilgisi bizleri çok memnun ediyor. Ne kadar doğru bir iş yapmışızı bizlere bir kez daha hissettiriyor.
Aslında başkanım iki bin yirmi yılında Çorlu Belediyesi'nin en önemli projelerinden de biriydi. üç yıl oldu.
Evet.
Yarın on Kasım, diğer on Kasım'larda da çok kalabalık oluyor ama yarın da nasıl bir ilgi bekliyorsunuz buraya?
Olağanüstü bir ilgi var. Ee, okullarımızdan tabii burada arkadaşlarımız sadece ziyaret edip içeride gezecek şekilde planlamadılar. Aynı zamanda anlatıyorlar da rehberlerimiz. Dolayısıyla her bir okulumuz için zaman aralıkları belirliyorlar ve e, ilk defa bu yıl e, ya bize de o zaman aralıklarından bir yere girme imkanı ya da evi ziyaret etme imkanı sağlanabilir mi diye arayanlar oldu. Milletimiz, vatandaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan herkes atamızı büyük bir sevgiyle bağlı. Bunun göstergesi de bu ilgi, bu alaka ve yani çocuklarda gördüklerimiz, hissettiklerimiz.
Başkanım on Kasım'da nasıl olacak ziyaretler?
on Kasım'da da gene öncelikle okullarımızı arkadaşlarımız kabul ediyor olacaklar. Sabahtan akşama kadar gelen misafirlerimizi, evlatlarımızı, atamızı yaptıklarını, bu ülke için ne ifade ettiğini en özenli, en dikkatli kelimelerle ifade ediyor olacak.
Sayın Başkanım son olarak Atatürk Evi'nin geliri de aslında çok güzel bir projede e, değerlendiriyor. Onu da takipçilerimize paylaşırsak sevinirim.
Biz hatırlarsanız evimizi açtığımız zaman burada kıymeti bilinsin diye bir ücret tarifi yapmıştık ama amacımız orada e, tam da atamızın gösterdiği şekilde üniversitede okuyan gençlerimize burs imkanı sağlamaktı. İlk başladığımızda elli üniversite öğrencimize burs veriyorduk. Bugün itibariyle yüz elli öğrencimiz de üniversitede okuyan, kendisini geliştiren, atamızın izinden giden gençlere burs veriyor olacağız. O da ayrıca bir memnuniyet vesilesi.
Teşekkür ediyoruz. on Kasım'dan önce böyle bir açıklama yaptınız. Son cümlelerinizi alalım.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hemşehrilerimizi atamızın evini ziyaret etmeye davet ediyorum. Sizlere de evimizin tanıtılması, duyurulması noktasındaki destekleriniz için teşekkür ediyorum.
E, sizler vesilesiyle bizleri memnun eden bir şey daha var. Artık sadece Çorlu'daki hemşerilerimiz değil, civarımızdaki ilçelerden de Çerkezköy'den, Kapaklı'dan, Silivri'den bu evi ziyaret etmeye gelen hemşerilerimiz, vatandaşlarımız oluyor. O da ayrıca bir memnuniyet vesilesi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. O zaman Tekirdağ ve tüm ilçelerinde bizi izleyen takipçilerimizi on Kasım e, Ulu Önderimizin ebediyete intikalinin seksen beşinci yılında Çorlu Atatürk Evi'ne bekliyoruz.